Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sahur yemeğimizi hazırlayacağız. Bizim yöremize ait olan arkadaşlar kızılcık ekşisi bir çalkamasını göstereceğim sizlere. Bir de yanına yağlı ekmek yapacağız. Bu bizim yöremizin vazgeçilmezidir arkadaşlar. Hele ki Ramazan aylarında her gece sahura biz yaparız. Bu susatmıyor değil mi anne bizi?
Yok anneciğim.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hiç susam susatmıyor bizi, gayet de güzel.
Kız,
Biz olmazsa olmazımız yani Ramazan ayında. Bir de yağlı ekmeğimiz her gece yaparız. Bugün de sizlere göstereyim istedim.
kızılcık ekşisi çalkamamız meşhur biliyorsun anneciğim bizim.
Evet arkadaşlar.
Bunu içtiğin zaman anneciğim kesinlikle susamıyorsun. Ne çay gerektiriyor ne su gerektiriyor. O yüzden bizim Ramazan aylarımızın vazgeçilmesi biliyorsun. Her akşam sahurda yaparız arkadaşlar. Bugün sizlere de gösterelim istedik.
Ağızda ağızda kuruluk dahi olmuyor arkadaşlar. O kadar çok iyi geliyor Ramazan ayında. Şimdi annem bunu yapsın. Biz de yağlı ekmeğimizin hamurunu yapıp yemeklerimizi hazırlamaya başlayalım. Kiren çalkamamızı ısladık arkadaşlar. Şimdi hemen yapıyoruz. Hem kızılcık hem kiren olarak biliniyor arkadaşlar. İkisini de sizlere söyleyeyim. Evet, bir tane yumurtamız, göz kararı unumuzu ayarladık. Şimdi annem
Bir silme çorba kaşığı tuzumuzu anneciğim.
mayamız,
Evet, yarım pakette mayamızı koyalım.
suyumuz hazır.
Ben karıştırayım anneciğim.
Annem hamurumuzu yapsın. Ben de sizlere kıvamını göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Görüyorsunuz. Kıvamı nasıl anne hamurumuzun?
Çok taş gibi değil anneciğim, yumuşacık.
Yumuşak bir hamur elde ettik.
Evet.
Hemen soframız burada. Bekleyecek mi anne hamurumuz yoksa
Birazcık bekleteceğiz anneciğim. Mayalı hamurumuz ya.
beş dakika kadar bekleyecek arkadaşlar. Daha sonra hemen bezelerimizi yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, sahur hazırlıkları tam gaz devam ediyor. Annem bezelerimizi yaptı. Bu kadar çıktı bizim unumuzdan. Burada da oğluşum kendi halince ekmek yapmaya çalışıyor da. O da bugün bize eşlik etti. Evet, bezelerimiz dinlensin ve yapmaya başlayalım. Arkadaşlar bezelerimiz dinlendi ve yapmaya başladık. Bu şekilde annem küçük küçük açmaya başladı. Burada da hemen yenisini açıyor. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Çok kolay, çabucak olan bir ekmek.
on beş dakikamızı almadı anneciğim biliyorsun. Çabucak.
Aynen öyle anne, çok kolay oluyor. Bugün bizim yöremize ait yağlı ekmek ve kızılcık çalkaması eşliğinde sahur yemeği hazırlıyoruz beraberce. Sizlere fikir olsun. Sahurda inşallah sizler de denersiniz.
Evet anneciğim.
Bu şekilde arkadaşlar, annem hepsini yapsın. Ben de sizlere pişirince göstereyim. Arkadaşlar annem ediyor, ben de pişiriyorum. Ekmeğimizi görüyorsunuz. Balon balon kabarıyor. Çayımız hazır. Evet, bu şekilde ben de pişiriyorum. Sahurda yağlı ekmek ve ekşi çalkaması çok güzel oluyor. Bizim yörede arkadaşlar her gece yaparız. Görüyorsunuz. Güzelce kabardı.
Evet, biraz pişsin, alacağım hemen. Evet, ekmeklerimiz hali yolunda oluyor arkadaşlar. Onu aldım. İkinci ekmeğimizi koydum. Görüyorsunuz o da kabarıyor. Evet, burada da yeni koyduğum ekmeğimiz var. Şöyle çevireyim. Patlattım şöyle derken ama güzel oldu arkadaşlar. Hala kabarıyor, görüyorsunuz. Hepsini pişireyim, göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz bitti. Şimdi sıra geldi yağımıza. Ben bu kadar biraz sıvı yağ ve tereyağı koydum. Şimdi güzelce yağımızı eritelim. Evet arkadaşlar, yağımızı erittim. Şimdi annem yağlamaya başladı. Siz şimdi diye düşünebilirsiniz arkadaşlar, bu yağlı yiyip de nasıl susamıyorsunuz diye. İşin püf noktası işte arkadaşlar, kızılcık çalkamasından geçiyor. Onu içtiğimiz zaman, ikisini birlikte tükettiğimiz zaman susama diye bir şey olmuyor. Ağız yapışkanlığı, kurugan, kuruluk dahi olmuyor. O derece çok iyi geliyor. Bizim yöremizde biz her Ramazan gecesi sahurda yaparız. Böyle. İki kişi ekmek yapardı, bir kişi sofra hazırlardı değil mi anne? Kalabalık ailelerde, eskilerde çok güzel oluyordu.
Evet.
Şimdi hala yine var. Çok da güzel oluyor yani.
Her akşam yaparız anneciğim biz memleketimizde bu ekmeği. Tabi burada her zaman yapamıyoruz ama burada da canımız istediği zaman yapıyoruz.
Evet, annem yağlasın, ben de size hepsini göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soframızı kurduk. Ekmeklerimiz hazır. Sıra geldi kızılcık
Çarkımamızı
çalkamamızı yapmaya. Bizde kiren ekşisi de derler arkadaşlar. Dilim ikide bir kiren ekşisine gidiyor aklım. İkisi de oluyor. Hiç fark etmez. Aynı şey zaten. Evet, çalkamamız da hazır. Gayet güzel oldu. Şimdi
önceden ıslıyoruz ki bunu birazcık yumuşuyor.
yumuşasın arkadaşlar.
Çünkü ekşisi taş gibi olduğu için arkadaşlar hala içinde yumuşamayanlar var, görüyorsunuz.
Çünkü çok sert. Çok sert bir.
Evet.
Evet, kiren çalkamamız, kızılcık çalkamamız hazır arkadaşlar. Afiyetle inşallah şimdi ekmeğimizle birlikte. Çayımız da hazır arkadaşlar. Soframızı da kurduk. İnşallah Allah'ım bütün herkesin bu gece vaktinde niyetlerini, dualarını kabul etsin. Evet.
Doldurayım ben anneciğim.
Hepsini koysun annem. Sizlere soframızı da göstereyim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bizim sahur soframız hazır. Gayet de güzel bir sofra kurduk beraberce. Yağlı ekmeğimizi görüyorsunuz. Burada da kızılcık çalkamamız, domatesimiz, zeytinimiz, peynirimiz, Allah ne verdiyse artık çaylarımız, hem çay hem çalkama ne diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yağlı ekmek her ikisiyle de güzel gidiyor. Çok güzel oluyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı sahurlar. Başka videoda görüşürüz.